Görünen kahramanlarıyla ve elbette ki görünmeyen kahramanlarıyla siz değerli izleyicilerimizin huzurundayız. Sizler için yine birbirinden renkli konularımız, konuklarımız ve elbette ki birbirinden güzel hediyelerimiz olacak bugün de her gün olduğu gibi. Öncelikle orkestramıza çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Ve bugün yine mutfağımızda pratik bir yemek pişecek. Yine çok güzel işler yapacağız. Bunların hepsini birazdan izleyeceğiz. O halde ne diyoruz? Göz Nuru başlıyor.
Türk sanat müziği sanatçısı Tuğçe Pala'nın konuk olacağı bugünkü programımızda Demet Özbek'ten nişan törenleri için bir yastıkta iki yüzük ve kadifeden kesesi. Güzellik uzmanı Nur Uzel'den daha güzel ve parlak saçlar için uygulamalı altın öneriler. Diyet yemeklerin hazırlandığı Göz Nuru Mutfağı'nda bugün fırında peynirli pırasa var. Afiyet olsun.
Evet, Göz Nuru mutfağında işimize hemen başlamanın tam vaktidir diyoruz. Bugün bu güzel yemeği bize kim pişirecek? Sezen pişirecek. Hoş geldiniz Sezen.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Biraz kırgınlığım var ama sizlerle birlikteyim. Gayet dincim, yerindeyim.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Şimdi bugün mutfakta hangi yemeği pişiriyoruz? Hani biraz kırgın olmanıza rağmen.
Bugün, evet, bugün fırında peynirli pırasa yapacağız. Gene hafif bir yemek.
Hı hı.
Herkesin yapabileceği pratik bir yemek. Malzemelerimizi sayalım ilk önce.
Olur.
4 adet pırasa, yeşil kısımlarını ayırdık, beyaz kısımlarını ince ince doğradık.
Hı hı.
Dil peyniri ya da lor peyniri olabilir. Dereotu, taze fesleğen, maydanoz, 4 adet yumurta, zeytinyağı, nar ekşisi, tuz, karabiber ve pul biberimiz var.
Hı hı.
İlk aşamamız, ilk önce zeytinyağında pırasalarımızı soteleyeceğiz.
Hı hı.
Daha sonra yumurtamızı çırpacağız. Malzemelerimizin hepsini içinde karıştıracağız yumurtayla birlikte. Sotelediğimiz pırasaları bir tepsi fırınına yayıp yumurtayı da üzerine döküp 190 derece fırında 15 dakika kadar pişireceğiz.
Hı.
Hepsi bu kadar.
Bir daha olmazsa belki kaçıranlar olmuştur Sezen'cim.
Tabii malzemelerimizi sayalım.
Tekrar edelim malzemelerimizi.
4 adet pırasa, yeşil kısımlarını ayırdık, beyaz kısımlarını ince ince doğradık.
Hı hı.
Lor peyniri ya da dil peyniri, ince ince doğranmış dereotu, taze fesleğen, maydanoz, 4 adet yumurta, pul biber, karabiber, nar ekşisi ve zeytinyağımız var.
Peki. Hı hı.
Başlayalım mı?
Olur, yavaş yavaş başlayalım. Yemeğimizi başlatalım o halde. Ocakta o zaman önce bir soteleyeceğiz.
Evet, ilk önce az bir zeytinyağıyla pırasalarımızı soteleyeceğiz.
Hı hı. Kavuracağız yani bir nevi birazcık işte.
Hı hı.
Ama bu pırasaları ince ince değil mi? Halka halka dilimliyoruz.
Evet, ince ince halka halka doğradık.
Çok az zeytinyağı, hani şey yaparsak, oranlarsak bir kaşık kadar neredeyse değil mi?
Zeytinyağı ilave ettik. Aynen öyle.
Zeytinyağı.
Zeytinyağını biraz ısıtıyoruz.
Pırasaları içine koyacağız.
Pırasalarımızı ilave ediyoruz.
Ne kadar ince doğranmış pırasalarımız bu arada.
Evet. <laughs> Hem görüntü açısından daha iyi, hem de pişmesi açısından kolaylık.
Hı hı. Çok da sağlıklı ki tam zamanı da vakti de pırasa, ıspanak çok fazla manavlarda, marketlerde rahatlıkla bulabiliriz.
Pırasanın, değil mi?
Pek çok kişi de hani bu farklı bir şekil olabilir. Hani pırasa sevmeyenler için de değil mi? Bir seçenek olabilir.
Yani bu biraz aslında omlet tadında olacak ve hafif olacak. Pratik de bir yemek. O yüzden herkesin rahatlıkla yiyebileceği bir yemek.
Hı hı.
Yumurtalarımızı kıralım ben.
Hı hı.
Bir taraftan.
4 tane yumurta kullanıyoruz.
Evet, 4 adet yumurta.
Onları karıştıracağız. Tabii peynir herhalde en son galiba değil mi sahneye girecek?
Evet, ufaladım zaten ben peynirleri. Zaten hani çabuk ufalanan bir peynir. Dil peyniri kullanacaklarsa eğer küp küp doğrayıp o şekilde içine karıştırabilirler.
Hı.
İlk önce çırpıyorum yumurtalarımı.
Hı hı. Onu sonra değil mi? O daha sonra ilave edeceğiz ama.
Tabii en son ilave edeceğim ama seyircilerimizin görmesi açısından ben bir taraftan sotelenirken hani zaman kaybımız olmasın diye başladım.
Hı hı. Karıştırıyoruz çünkü fırında da bir süre pişecek. Bu sadece biraz hani galiba değil mi?
Evet.
Önceden bir kavurmak gibi bir şey oluyor.
Yani biraz öldürmemiz yeterli. Çünkü hani fırında yumurta piştiği anda alacağız.
Hı hı.
Onun için de bir 15 dakika kadar falan yeterli bir süre olacak bizim.